Çocuklar, video anlatımlı fasikülün son bölümüne geldik bu üçüncü VAF'ın. Çıkmış daha önce üniversite sınavında sorulmuş olan sorulardan birkaç tane örnek çözeceğiz. Birinci soru 2019 AYT'de sorulmuş. Aynı yatay düzlemde bir tren yere göre batı yönünde 15 metre bölü saniyelik sabit hızla, bir motosiklet ise yere göre kuzey yönünde 15 metre bölü saniyelik sabit hızla hareket etmektedir. Şimdi o hız vektörlerini çizelim isterseniz çocuklar. Bakın hangisiydi bu? Tren değil mi? Tren batı yönünde 15 metre bölü saniye. Şöyle gidiyor çocuklar. Motosiklet ise yere göre kuzey yönünde. Motosiklet de şöyle gidiyor. Kuzey yönünde. İkisinin de hızı 15. Onları da yazalım isterseniz. Şöyle gözümüzün önünde olsun. Bu trendi değil mi? Evet, tren 15 metre bölü saniyelik hızla ilerliyor. Batı yönünde. Öbürü neydi? Motosiklet miydi? Tamam. Motosiklet şöyle yazalım. Onun hızı da yine yukarıya doğru, kuzeye doğru 15 metre bölü saniye. Bu bilgiye dayanarak motosiklet sürücüsüne göre çocuklar gözlemci motosiklet sürücüsüymüş. Bu bakıyor. Tamam. Trenin hızının büyüklüğü ve yönü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Basitçe şunu yapın. Gözlenen eksi gözlemci formülünü kullanın. Gözlenen burada tren çocuklar, gözlemci motosiklet. O zaman motosikletin hızını ters çevirin. Şöyle çizeyim isterseniz. Çıkarmak için ters çevirip topluyoruz değil mi? Şöyle. Bu ikisinin vereceği bileşen çocuklar bağıl hızı verecek size. Bir renk seçmeye çalışıyorum bu esnada. Maviyi seçeyim. İkisi de 15 değil mi çocuklar? Ve birbirlerine dik bu vektörler. O zaman bileşke vektör yani bağıl hız vektörü şu olacak. Şurası da 15 metre bölü saniyeydi. Güzel. Şu açı 90 derece. O zaman bileşkenin 15 kök 2 metre bölü saniye olması lazım. Hangi yönde çocuklar bu hız? Bakalım. Güney ve batı. Güney batı 15 metre bölü saniye. Yok bu değil. Nerede? Bakalım. Güney batı, güney batı. Ha, şurada. 15 kök 2 metre bölü saniye güney batı. Cevap Ceyhan olmalı. İkinci soru çocuklar 2016 LYS'de sorulmuş. Sürtünmesiz yatay bir zeminde O noktasında duran 5 kilogram kütleli K bloğuna yatay doğrultuda 20 Newton'luk bir kuvvet uygulanıyormuş. Çocuklar şunları yazsak iyi olur. Şurada 20 Newton'luk bir kuvvet var. İlk hız 0. Peki. Şekilde görülen doğrultuda uygulanmaya başlanıyor. Tam bu anda bu cisimden 100 metre uzaklıkta bulunan L cismi de 10 metre bölü saniyelik sabit hızla K cismine doğru hareket ediyor. Çocuklar buradaki hız sola doğru 10 metre bölü saniyeymiş.
Buna göre K ve L noktasal blokları O noktasından kaç metre uzaklıkta karşılaşır? Bir yerde çarpışacaklar. Çarpıştıkları noktanın O noktasına uzaklığı sorulmuş. Şuradaki mesafesi oluyor. Şimdi şöyle yapalım çocuklar. Bu 20 Newton'luk kuvvet 5 kilogramlık kütleye, bakın çocuklar burada O noktasında duran 5 kilogram kütleli K bloğu demiş. Ne kadarlık ivme kazandırır sağa doğru? Dinamiğin temel ilkesini kullanın. 20 Newton ve 5 kilogram. 4 metre bölü saniye kare. Peki bu 4 metre bölü saniye karede çocuklar işte bir T süre geçsin. Bu T sürede cisim ne kadar yol alır? Biliyorsunuz ilk hızı 0 olan bir cismin A ivmesiyle T sürede aldığı yol şöyle bulunuyor. 1 bölü 2 A yani ivme çarpı zamanın karesi. Bu kadar yol alacak K cismi çarpışıncaya kadar. Bu arada çarpışma T sürede olsun. Peki öbür cisim de bu T sürede 10 çarpı T kadarlık bir yol almayacak mı? Alacak. Bu yolların toplamı ne kadar olacak? 100 metre. Karşılaşma anında iki cismin aldığı toplam yolun aradaki 100 metreye eşit olması lazım. Peki çocuklar biraz sadeleştirelim. 2t kare 2'ye bölsek ne yapar şurası? T kare artı 5t. Doğru oldu mu bu? Bir bakayım. 2t kare, evet. Şurası 50 yaptı galiba. Tamam. Şimdi çocuklar buradan zamanı bulabilir miyiz? Bakalım, çıkıyor galiba. Yani hani diskriminant falan almaya gerek yok. Hani bakıldığı zaman görünüyor. Burası 5 saniye. 5'in karesi ve 5 çarpı 5. Tamam. Bu olay 5 saniyede gerçekleşiyor, karşılaşma olayı. Şimdi 5 saniye içerisinde çocuklar şu soldaki sağdaki cisimden, L cisminden yapalım. Ne kadar yol alır 5 saniyede bu cisim? 50 metre. O zaman toplam yol 100 metre olduğuna göre demek ki bu cisim 50 metre alıyorsa karşılaşıncaya kadar diğer cisme kalan yolda 50 metre olur. Yani çarpışma, karşılaşma O noktasının 50 metre sağında olur. Cevap Denizli olmalı. Üçüncü soru çocuklar 2015 LYS'de sorulmuş. Şekildeki KLM araçları yatay doğrultuda düşük ve sabit hızlarla doğuya doğru hareket etmektedir. Doğu sağ taraf değil mi çocuklar? Evet, gösterilmiş zaten. Buna göre KLM araçlarının herhangi bir T sürede aldığı yollar sırasıyla buna göre atıyoruz. Yanlış okudum orayı. X, 3x ve x'tir. Tamam. Şimdi çocuklar bir T sürede aynı T sürede K x kadar yol alıyor. Onun hızına V diyelim. Doğuya doğru. L 3x kadar. O zaman onun hızına da 3V demek zorundasınız. M de x kadar. Onun hızı da V kadarmış. Peki. Şimdi buna göre buradaymış, evet. Yargılarından hangileri doğrudur? K ve M araçlarının hızlarının büyüklükleri birbirine eşittir. Kastamonu, Manisa. Birbirine eşit, evet. Doğu yönünde V kadar. K aracındaki bir gözlemci M aracını duruyormuş gibi görür. K, M'yi nasıl görür? Hızları eşit değil mi çocuklar bunların? O zaman birbirlerini duruyormuş gibi görürler.
3. K aracının hızının büyüklüğü V ise, ki ben de öyle dedim tesadüfen tabii. K'daki bir gözlemci L aracını doğu yönünde 2V büyüklüğünde hızla gidiyormuş gibi görür. K'daki gözlemci L'yi nasıl görür? Kendisi V ile gidiyor. L ise 3V ile gidiyor. Bu durumda K L'ye baktığı zaman L'yi sağa doğru 2V hızıyla gidiyormuş gibi görür. Kendinizi K'nın yerine koyun. En kolayı odur. Üçü de doğru çıktı değil mi? Yani cevap Edirne olmalı. Dördüncü soru çocuklar 2014 LYS'de sorulmuş. Bir uçak batıya doğru 400 km bölü saat süratle giderken kuzeyden güneye doğru esen, yani aşağı doğru sayfa düzleminde 100 km bölü saatlik bir rüzgara maruz kalıyor. Uçağın rotasının aynı kalması için, yani sapmaması için yönünün belli bir miktar hangi tarafa doğru çevrilmesi gerekir? Şöyle yapalım isterseniz çocuklar. Bakın şimdi uçak şu tarafa doğru uçuyor. Ama bu esnada şöyle bir rüzgar var. Kuzeyden güneye doğruydu değil mi rüzgar? Bakayım, evet. Kuzeyden güneye doğru şöyle. Bu rüzgarın hızı çocuklar 100 metre bölü kilometre bölü saatmiş. Saatte 100 kilometre. Uçağın hızı da 400 kilometre bölü saat. Şimdi sizden istenen şey şu. Sapmadan uçak gideceği yere gitsin. Yani batı doğrultusunda ilerlemeye devam etsin. Batı yönünde. Ne yapmanız lazım bunu sağlamak için? Uçağın burnunu biraz çevirecek pilot. Yani başka türlü de bu iş olmaz herhalde değil mi? Rüzgarın kendisini güneye sürüklemesini ortadan kaldırmak için, o etkiyi ortadan kaldırmak için. Eğer pilot çocuklar şöyle uçurmaya başlarsa uçağı yukarıya doğru şöyle ve buradaki hız bileşeni, bu 400 km bölü saatlik hızın düşey bileşeni çocuklar 100 km bölü saat olursa bu durumda uçak sapmaz. Daha düşük bir süratle, çünkü yatayı artık eskisinden daha küçük olacaktır. Daha küçük bir süratle batıya doğru ilerlemeye devam eder. Yani o zaman uçağı şöyle uçuracaksınız. Yani uçağın burnunu bu tarafa doğru çevireceksiniz. Neresi oluyor burası çocuklar? Kuzey batı, yani cevap Bolu.